Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve senedina ve mevlana Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Selam Müslümanlar. O camide de arz ettiğim gibi değişik stilde cemaate karşı cellef olduğumuz vazifeleri eda etme mükellefiyetleri yerine getirme, daha faydalı olacağı kanaatıyla meseleyi bu şekilde ele aldık. Müsaadenizle maksadı, maksadımızı temir edecek iki hususu arz etmek istiyorum. Evvela bütün düşünce ve tasavvurlarımız Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam devrinde olduğu gibi saf, temiz, berrak, dupduru bir anlayışı yeniden cemaat içinde ihya etmektir. Şu cemaat içinde sahabi anlayışını, sahabi hayat tarzını, yaşayışını, hayat sistem olarak benimsemiş insanların sayısı ne kadar çoğalırsa, içtimai hayatımıza o kadar denge ve düzen gelmiş olacaktır. Camilerde soru sorma meseleleri ona göre halletme meselesi, Saadet aslında umdelerden birisi sayılır. Camilere eski fonksiyonlu kazandırma meselesi Rabıtatul Alemi İslami'de bahis mevzu olduğu zaman bu husus görüşülmüştür. Saadet aslında müminler sadece camiye gelip namaz kılmazlardı. İşlerindeki istifamları dökmeden, şerh etmeden vaaz nasihati dinleyip çekip gitmezlerdi cami bir mümin için her şeydi. Hatta Osmanlı'nın kurulduğu dönemde, o devirde dahi camide askeri meseleler dahi halledilirdi. Devlet Şurası meselelerini camide görüşürdü. Bir tarafta şakır şakır akan şadırvanın suları, abdesti hatırlatan, namazı tedai ettiren hususlar bunların etrafında dönüp dolaşırken, o hava, o anlayış içinde meselelerini camide meşveret ediyorlardı. Abdest alınıyordu, namaz kılınıyordu, mesele ortaya getiriliyordu ve görüşülüyordu. Bu saf, saadet aslının anlayışıdır. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da öyle yapıyordu. Bu bir kısım kimseler tarafından bidayette yadırganabilir. İçimize giren, yerleşen, kök salan, nice ecnebi adetleri var ki, bunlar bizim öz malımız gibi bunlara sahip çıkmışız. Ve bunların yerine içimizden çıkan öz malımız nice şeyler var ki, onları da yadırgayabiliriz. Bu bunu hep beraber mazur görelim. Camide de böyle şey olur mu? Demeden mazur görelim. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın anlayışını sahabinin anlayışını inşallah Cenab-ı Hak hiç olmazsa bu vadide ihya'ya bizleri muvaffak kılsın, istedir kılsın. İkinci husus, dikkatinizi istirham edeceğim. Cemaate bir şey vermek, bazı meselelerde onları tenvir etmek için bulunmuş tek yol, tek çare bu değildir. Cenab-ı Hak tertemiz gönüllerine yeni cezit yollar ilham edeceği ana kadar müsaadenizle bunu deneyelim. Siz ilham ilahinin mahbiti olan gönüllerinize gelen şeyi bana aktarırsanız, benim aklıma şu da geldi, hizmette, irşatta, hakkı, hakikati bilmeyenlere şu yolları anlatabiliriz derseniz, onun da müzakeresini yapar, o yolu deneriz. Şuna emin olun ki, Gönlüm odur ama yapamadım şimdiye kadar. Bilsem ki sinemalarda perdelerin önünde iki taklı attıktan sonra halk hak ve hakikati söylesem kabul edecek. Vallahi billahi tallahi onu da yaparım. Ama hak ve hakikat orada ayak altına dökülürse hakka karşı örmesizlik mi ederim? Veya bana bu imkanı verirler mi, vermezler mi? Bu mevzuda tereddüdüm, biraz da tekasülüm, pek çok defada çevrenin, içinde yetiştiğim çevrenin tesirinde bulunuşum, bana göre yapılması gereken bu hususları şimdiye kadar yapma mevzunda beni ihmala sevk etmiştir. Resul-i Ekrem Vesselam'ın adını anacağım yer, neresi olursa olsun, gönüllerde makes bulacak ise şayet, gidip onu orada haykırma mecburiyetindeyiz. Beni yaratan, solukları bana ilham eden ve sonra durup onları dinleyen Allah Celle Celaluhu. Soluklarımın şükranı olsun diye, nefes nefese, soluk soluğa onu anlatmak benim vazifemdir. Bunu sinemada da anlatmalıyım, tiyatroda da anlatmalıyım, kahvede de anlatmalıyım, sokak sokak, ocak ocak, bucak bucak gezip oralarda da anlatmalıyım. Bu vazifemdir benim. İmkanımız olsaydı, himaye ve siyanet altında olsaydık, Üniversitelerin amfilerinde girip meselelerimizi anlatsaydık. Gerçekten demokrasi ruhu gelseydi üniversitelere, dersin, tedrisatın yanı başında, insanın mana yapısına, gençliğin mana yapısına yeni şeyler ilave edebilecek bu hususları bize çapımızda anlatsaydık. Biz eksik yedik anlatsaydık. Eksik yediği gören yepyeni bir nesil, onu tas tamam anlatma imkanını ve yolunu. Siz bütün çırpınmaların berasında da bunu düşünün, Allah aşkına bunu düşünün. Hatiyen bilin ki benim hiçbir iddiam ve bu mevzuda en son söylenecek sözü söyleme iddiasıyla ortaya çıkma halim yoktur. Allah'a sığınırım. Müslümanların en mücrimi nazarıyla bakın. Ama hak ve hakikati söylemeye çalıştım. Bu mevzuda acaba nasıl yapsam ki bunlar kabul etseler, bunun heyecanını ve teessürünü ruhumda, gönlümde taşıdığım için hakkın hatırına dinleyin. Ali'yi, Veli'yi dinlemeyin de hakkın hatırına dinleyin. Bir kuş ötse başında, o ötüşüyle bana Muhammed diyor gibi gelse, onun adının hatırını oturur orada onu dinlerim. Dilin şayet ona tercüman oluyorsa, gönlüm Mevla'yı müteala tercüman oluyorsa onun için dinlerim. Biz yıkık dökük bir içtimai hayata sahip bir bünye, bir yapıya sahip. Öyle bir cemaatiz ki, yedi sekiz asrın rahneleri ne bizde sağlam müfett yapısı bıraktı, ne aile yapısı bıraktı, ne de sağlam iştima yapıya sahip Şu kadarcık halimizde, şöylesine perişan vaziyetimizde bari bizi bizimle baş başa bıraktılar, o durumda da memnun olacağız ama şu vaziyetimizde dahi bizimle baş başa bırakmıyorlar. Daha fazla ne denli tefessüh ettirmek icap ediyorsa o türlü bozmak için can hiraşane savaşıyor, mezbuhane gayret gösteriyorlar. Bu durum karşısında biz bozulan içtimai düzenimizi, aile yapımızı, verdiği hüviyetimizi yeniden iktisap etmek ve o iki müesseseye kendi hüviyetini kazandırmak için Allah'ın ve Resulullah'ın bizden istediği şeyleri yapmakla mükellefiz size kasemle teminat vererek söyleyeyim ki, meselelerimiz camiye gelmek çok mühim meseledir. Namaz kılmak çok mühim meseledir. Müminin namazını ve camiye gelmesini hafife alacak, tahkir edecek bilim kurusu. Fakat her şey demek değildir namaz kılmak. Camiye gelmek her şey demek değildir. İslam'ı hayat bir bütündür. Sen camiye gelirken evladın, kızın, oğlun onlara ait hanımın, torunun onlara ait, evinde ailevi yapın içinde rehneler varsa, boşluklar, eksikler, gedikler varsa, Müslümanlık hayatında senin çok büyük boşluklar var demektir. İnan, namazını kılsan bile Allah'ın huzurunda çok mahcup olacaktın. Resulullah'ın huzurunda saklanmak, girebileceğin bir deli aramak için çok gayret edeceksin. Sadece bu her şey demek değildir. Bu büyük bir şeydir. Büyük bir hükümdür. Allah bunu ifa etmeyenlere de ifa etme aşk ve şevkini ihsan eylesin. Bize de bunun yanı başında bunun mükemmimi mükemmeli olan dair vazifelerimizi idrak etme şuurunu bahşeylesin. Biz burada topyekun, ictimai hayatınızı, ailevi hayatınızı alakadar eder, meselelerin müzakeresini sizinle yapacağız. Bir soru soracaksınız. Arz ettiğim gibi bilirsem ben cevap vereceğim. Suallerinizi tasvip edecek, bakacağım. Bilemediğim meselelerde mehil isteyeceğim sizden, müsaadenizi dileyeceğim. Bunu da arz edeyim, bağışlayın. Keşke İslam'a ait bütün meseleleri bilmiş olarak sizin huzurunuza çıkmış olsaydım. Keşke devrin tekniğine, kültürüne dair meseleleri az çok ansiklopedik bir malumatla meşgul olarak huzurunuza çıkmış olsaydım soracağınız her suale cevap verseydim. Evvela bütün acı ve fakrımla itiraf edeyim, arz edeyim. Ben bu işin adamı, bu çapta bir insan değilim. Her şeyi bilmiyorum. Evvela her şeyi bilmek beşer inkarı değildir. Her şeyi Allah'ın huyub olan Allah bilir. Ben söyleyeceğim her sözün sonunda kabul buyuracağı mazeretimi vallahu alem demekle de ona arz edeceğim. Sözün doğrusu o bilir diyeceğim. Kaldı ki İmam Malik gibi Nebiler Nebisi'nin el-hak tam varisi. Bir mecliste kendisine teveccüh eden 20 sorudan 19 tanesine bilmiyorum diye cevap vermiştir. Biz o zatların kapısında perdedar olabilirsek bunu şeref sayacak, bu şerefle mahkemeyi kübrada e açacak. Beni de böyle tanıyın. Gürümümle seyyatımla, kusurumla ve her şeye rağmen cüretimle soru sorun, cevap vereyim diye Huzurunuza çıkan, beni çıkaran mükür etimle böyle tanıyın. Ama gerçekten bütün meselelerinize, sorularınıza cevap verecek, mükürtünün hakiki sahipleri gelinceye kadar, kim bilir 30 defa mı söyledim bunu, 40 defa mı söyledim, beni dinleme mecburiyetindesiniz. Hem Salim'i dinleme mecburiyetindesiniz. Ben şevkle, aşkla bana söz söyleyecek, içimin şerhini yapacak, cevaplarına cevap verecek hatibi beklemekteyim. İşçiyatla intizar etmekteyim. Karşısına cemaatle müferd olarak oturayım. Hocam, efendim diyeyim. Tazimle soru tevcih edeyim. Vereceği cevapları gönlümle dinleyeceğim. O hakiki hatibi beklemekteyim. Ne zaman Mevla lükfeder onu bilemiyorum. Belli ki böyle harap bir dünyanın, bağ bahçesi yıkılmış bir dünyanın, suları kesilmiş bir dünyanın, Gülbülü ötmez hale gelmiş bir dünyanın, gülü pörsümüş, şehit olmuş bir dünyanın, viranelere dönmüş bir dünyanın, insanlar o viranelerin yatçız haline gelmiş bir dünyanın hatibi bu kadar olacaktır. Öyle deyin, öyle düşünün, öyle değerlendirin. Camiye inşallahü teala biz kendi çapımızda eski fonksiyonunu kazandıralım. Ben bunu hayırlı bir iş, bir adım sayıyorum. Burada olmasa, başka yerde olsa yine öyle sayacağım. Esebebükel es faiz. sırrınca önce ellerimi açıp bana da bu yolda ihsan diyecek Mevlam'a yaptıracak. Sonra gelenler bunu tam yapacaklar, mükemmel yapacaklar. Ama aslında bir taş vardır. Her ayağını o taşa basan, onun altında müminlerin bir kükmürünün yattığını görecek. Allah beni de belki o yüzden ahdedecek. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz rahmetine, sonsuz ümidine meselenin tekniği mevzuunda da sizin siyatını da hitap ederek onu arz edeyim. Siz hepiniz sağdan soldan kalkar bana soru sorarsanız caminin içinde huzur kaçar. Gerektiği gibi cevap verme imkanına sahip olamayız. Önümüzdeki günlerde benim istirhamım olsun. Şimdi soru sorabilirsiniz kağıda yazıp buraya koyabilirsiniz. Ben alır tatlif eder ona göre cevap vermeye çalışırım. Sırhamım şu olsun. Bana tevcih edeceğiniz soruları yazıyla yazın buraya koyun. Camiye girerken de koymuş olabilirsiniz. Ben buraya çıktıktan sonra da koymuş olabilirsiniz. Ben de sorularınızı alır bakarım. Bunların içinde bazen ailevi hayatınıza ait hususi sorular olabilir onu da söyler, hususi benimle görüşmesini istirham ederim, rica ederim. Böyle hususi ailevi meselelerin cemaat içinde şerhinin münasip olamayacağını düşünerek hususi görüşmesini rica edersem bu arkadaş da darılmaz. Ama birinci planda bir rükün olarak ele alacağımız husus, soruların oradan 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 bir adamın kalkıp, çeşitli soruları tevcih etmesi şeklinde olmadan daha ziyade Tağda yazıp buraya koyma şeklinde veya ben buraya çıktığım zaman getirip bana tasdim etme şeklinde olmasını rica edeceğim. Ta karışıklığa meydan vermeyelim. Kalkıp oturmalar olmasın. Katiyen bilir herkesin hatırına sonuna kadar hürmetkar olmaya çalışacağım. Herkesin hissiyatına mumaşat etmeye çalışacak ve herkesin küçük dahi olsa sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Arz ettiğim gibi bilemezsem mehil isteyip, ertesi hafta ona bakıp öyle huzurunuza çıkmaya çalışacağım. Birinci husus bu olsun, bunu istirham etmiş olayım. İkinci husus da her sahada soru sorabilirsiniz. Ama kalkarsanız astronominin derinliklerine dair bana soru sorarsanız ben itiraf edeyim bunu bilmem. Atom fiziğinin derinliklerine doğru benim o mevzudaki malumatım kulaktan olma ansiklopediktir. Atom fiziğinin derinliklerine dair bir şey sorarsanız ben onu da bilmem. Bir şey derin ama bu işin ihtisasını yapmış kimselere karşı, cemaatin içinde bulunan böyle kimselere karşı bağla fervazan olmak, çok yukarılardan uçmak, dinim adına, imanım adına üstahlık olur ve cüret olur tabii. Böyle bir terbiyesizliği baştan söyleyeyim, irtikap etme niyetinde değilim. Bunun gibi İktisat isteyen ilmin çeşitli dallarına dair bana soru sormayın. Yalnız ilimlerin, her ilmin bir gayesi vardır. Her ilim, o ilme mensup olan insanları bir neticeye götürür. Ve her ilmin ifade ettiği bir şey vardır. İşte sorular bunlara dair olabilir. Hayatın bir gayesi olduğu gibi tekevvün ve tedevvün eden ilimlerin de gayeleri vardır. Bu mevzuda az çok İslami malumatı olan herkes bir şeyler söyleyebilir. Şahsi hayatın dengesi ve düzeni mevzunda sorular sorabilirsiniz. Huzurunuzun kaçtığını burada şerh edebilirsiniz. Huzursuz olduğunuzu dile getirebilirsiniz. Huzur iktisap etmek için neler lazım geldiğini şahsen ve aile huzura kavuşturmak için neler yapmak lazım geldiğini sorabilirsiniz. Bugün ben bazı şeyleri hatırlatıyorum size içtimai hayatımızın kesli selah etmesi için, içtimai salaha kavuşması için, biz fertler olarak neler yapmamız lazım geldiği hususunda sorular tevcih edebilirsiniz. Marif yuvalarımızda, öğretici müesseselerimizde, içtimai hayata ışık tutamıyoruz, bu mevzudaki engeller, manialar nelerdir? Bunlar sorulabilir şeylerden. Parlamenter hayatımızın selahı, Ha, bu mevzuda bizim hayatımıza huzur getirir mi, getiremez mi sorabilirsiniz bunları. İçtimai kaynaşmalara dair sorabilirsiniz. Namazınıza, oruçunuza, haccımıza, zekatımıza dair bunların hikmetlerine dair sorular tevcih edebilirsiniz. Cenab-ı Hakk'ın bizim için yasakladığı muharramata dair sorular sorabilirsiniz. Allah Celle Celaluhu şunu şunu, şunu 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 yasaklamıştır. Şunu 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 da mübah kılmıştır. Bunlara dair sorular tevcih edebilirsiniz en azından ehli sünnetin akidesine uygun cevap vermek suretiyle, vermeye çalışmak suretiyle bu mevzuda çeşitli diyalektiklere düşmeden inşallah Teala cemaati kurtarmaya çalışırız. Çeşitli felsefi akımlara girip akliyatçılıkla bir kısım hiç de faydası olmayan meselelere tevevvül edip boğulmadan cemaatin belki kurtarılmasına Cenab-ı Hak vesile kılar. O bakımdan bu mevzularda soru sorulmasını istirham ediyorum soru soracağımız hususların sınırlarını tespit bakımından arz ettim bunu. Bir de soracağım sorular hususiyle siyasete dair, partilere dair, hangi partiyi desteklemeye dair olursa hiç cevap vermezdim. Hatta bir kelime konuşmasam soru soran darılmazdı. Hayatımda hiçbir taraf esasen gönlümle temayülüm olmamış, elim uzatmamışım, o taraftan görünmemişim. Bu milletten görünmeye çalışmışım. Şöyle düşünen veya böyle düşünen herkesin Allah'ı ve Resulullah'ı düşündüğü nisbette onlarla beraber olmaya çalışmışım. Dairelerin tedahül ettiği noktada mütemadiyen onlarla kontak kurup anlaşmaya çalışmışım. O bakımdan siyasi sorulara da cevap vermeyeceğim. Bunu da baştan arz edeyim. O mevzuda benim sözlerimden o türlü manalar çıkaranlar hemen söyleyeyim yanlış mana çıkarmışlardır. Ben sureti katiyede asla vakata siyaseti işmam eden hiçbir söz söylememeye çalışacağım. Hayatımda da hep öyle yaptım. Ama garip tecelli bazıları öyle değerlendirdi, bazıları öyle değerlendirdi. Ben yemin ve katemle size teminat verebilirim ki hiçbir zaman sözlerimde birini destekleme, birini yerme şeklinde herhangi bir söz sarf etmedim. Sadece küprü yerdim, küpranı yerdim Allah'a imanı desteklemeye ve Allah sevgisini desteklemeye çalıştım Bu çeşitli yönleriyle, çeşitli tevil ve tesirlere uğradıysa şayet insanların mizacı buna bu renk ve bu keyfiyeti vermiştir. Bu kadarını müsaadenizle sığınarak sadece meselenin tekniği bakımından arz etmeye çalıştım. Şimdi siz bana soru sorarsanız ben cevabını veririm. Şimdilik herhangi bir hazırlığım yoksa derim ki, Aranızda birbirinize sorular sorun. Ne diyelim, ne edelim, hangi sorularla çıkalım oraya değil. Bir hafta siz mehil alın. Ben sizin sorularınıza cevap vermek için size mehil alacağım. Bir hafta siz mehil alın. Gelecek hafta sorularınızla gelin buraya sorun. Çünkü bir insan soru sormasını öğrenmişse düşünüyor demektir. Soru sormasını bilmiyorsa hiçbir şeyle alakası yok demektir. Soru sorma çok mühimdir. Bir şeyler karıştırmanın ifadesidir bir anahtar bulundurma demektir elbette. Ben salah kesbetine mevzunu arz edeyim. Soru sormanız meselesini öbür haftaya bırakayım. Yani. Vakit ne diye vakit kaybedelim. Buraya girdik mesela. halinde. Estağfurullah. Evet. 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 Evet.